Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Boğa Burcu için 23-29 Ocak haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. 23 Ocak Pazartesi günü Merkür ile Kuzey Ay düğümü arasında bir üçgen açı var. İletişiminiz güçlenebilir, yoğunlaşabilir, zihinsel olarak daha ileriye odaklı olabilirsiniz. Sizi ileriye taşıyacak kararlar, anlaşmalar yapabilir. Olumlu haberler alabilir veya olumlu gelişmeleriniz olabilir. Burada sizin 9. evinizde 1. eviniz arasında özellikle de beklediğiniz uzun vadeli bir anlaşma, bir evlilik konusu, bir boşanma konusu olabilir veya yurt dışı bağlantılı bir iş, bir ticaret işi, bir eğitim konusu, bir eğitim verme, eğitim alma veya akademik kariyerinizle ilgili bir konu veya sosyal medyadan bir iş yapıyorsanız bununla ilgili bir konu olabilir. Beklediğiniz bir anlaşma, hukuksal bir konu olabilir, bir dava konusu olabilir. Bununla ilgili olumlu gelişmeler, olumlu anlaşmalar, kararlar, beklediğiniz bir haber, bir anlaşma gibi durum olabilir. Onun haricinde bugün Ay Balık burcuna geçiş yapacak akşam saatlerinde kendinizi daha duygusal ve hassas hissedebilirsiniz. Fedakarlık duygularınız yükselebilir, hisler daha güçlenebilir. Sizin 11. evinizde ilerleyecek daha çok arkadaşlarınız, sosyal çevreniz bu alanda olmak isteyebilirsiniz. Veya odak noktanız kariyerinizden gelecek paralar veya gelecek planlarınız, gelecek hedefleriniz gibi konular olabilir gündeminizde. Yani yöneticiye baktığımız zaman 12. evinizde birazcık daha burada arkadaşlarınızla ilgili gizli kapaklı işler olabilir. Arkanızdan çevrilen işler olabilir. Bu 2,5 gün dikkat etmenizde fayda var. Onun haricinde belki sosyal medya üzerinde ya da internet üzerinden yapılan şifa çalışmalarına katılabilirsiniz. Daha bilinçaltı çalışmaları, aile dizimi gibi bu tarz bir çalışmaya da katılabilirsiniz. Bu tarz spiritüel, sosyal grupların içine katılma gibi durumlar da olabilir. Veya böyle bir seans alma gibi durumumuz olabilir. Evet, 24 Ocak Salı günü. Evet, Ay ile Mars arasında bir kare açı var öğleye doğru. Ve tabii ki hani gün içinde de etkisini gösterecek. Kendinizi biraz gergin ve öfkeli hissedebilirsiniz. Özellikle de burada Ay 11. evinizde arkadaşlarınızla bir gerginliğiniz olabilir. Sosyal çevrenizde veya kariyerinizden gelecek paralarla ilgili veya burada gelecek hedefleriniz, gelecek planlarınız veya İnternet üzerinden yaptığınız bir işle ilgili bir gerginlik, öfke problemimiz olabilir. Bu da konunun daha çok parayla ilgili konular olacağını gösteriyor. Yani burada sizin huzursuz olmanız, gerilmenize sebep olacak konu. Biraz kazancınız, paranız, belki bir harcama durumu olabilir gibi. Biraz belki bir hani duygusal olarak böyle ani tepkileriniz olabilir. Biraz sakin olmanızda fayda var. Evet, 25 Ocak Çarşamba günü Ay Neptün arasında bir kavuşum var. 11. evinizde sezgileriniz güçlenebilir. Daha yardımsever bir ruh halinde olabilirsiniz. Burada özellikle yine arkadaşlarınıza yardım etme gibi bir durum olabilir. Başkalarına işte sosyal grupların içine girip yardım gruplarının içine girme gibi bir durumunuz olabilir. Veya işte internet üzerinde burada ruhsal çalışmalar vardır, şifa çalışmaları vardır. Bunların içine girip biraz böyle bu tarz konularla ilgilenebilirsiniz. Tabii onun haricinde siz de kendinize çalışma yapabilirsiniz. Çok enerjinin güçlü olduğu bir zaman. İşte meditasyondu, dualardı, esmalardı. Bunları okuyup biraz enerjinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Çünkü akış çok güçlü oluyor bu saatlerde. Özellikle Ay Neptün kavuşumunda. Evet, Ay Koç burcuna geçiş yapacak akşam saatlerinde. Burada işte balığın rehavetinden çıkıp birazcık daha Koç'un o ateş enerjisiyle duygular hareketlenebilir. Daha çok kendinize odaklanabilirsiniz. Adım atma, başlatma duygularınız yükselebilir. 12. evinizde ilerleyecek ay 2,5 gün. Burada daha çok içe çekilme, kendinizle ilgilenme, zihinsel olarak bir hareketliliğiniz olabilir. Yani ruhsal olarak, zihinsel olarak geçmişe odaklanmakla ilgili çok fazla odaklanabilirsiniz. Geçmişte yaşadıklarınız veya işte belki bir bilinçaltı çalışması, belki bir biyoenerji gibi şifa çalışmaları gibi bu tarz çalışmaların içine de girebilirsiniz. Odak noktanız daha çok ruhsal konular olacağını gösteriyor. Ya da psikolojinizle ilgili konular. Evet, Mars'a baktığımız zaman Mars nerede? İkinci evinizde. Yani burada biraz daha bu alana bir para harcama, psikolojinizle ilgili, ruhsal konularla ilgili gibi bir para harcayabilirsiniz veya siz eğer bu tarz konularla ilgileniyorsanız bu alandan bir para kazanma durumunuz olabilir. Evet, diğer taraftan Güneş ile Jüpiter arasında 60'lık bir açı var. Kendinizi iyimser, pozitif ve neşeli hissedebilirsiniz. Biraz bu şans ve başarı, Ve fırsat açısıdır bu açı. Özellikle de nerede? 10. evinizde Güneş. Burada gizli bir yardım, ummadığınız bir yerden bir yardım gelebilir. Özellikle nedir? Kariyerinizle ilgili olumlu gelişmeler veya toplumsal statünüzle ilgili olumlu gelişmeler. İşte annenizin ilgili bir takım sorunlar varsa bunlarla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Güzel haberler alabilirsiniz. Evet, yani belki siz takım hani bu spiritüel konularda çalışıyorsanız bunlarla da ilgili bazı çalışmalarınız olabilir. Evet, 26 Ocak Perşembe günü. Evet, Ay Kiron arasında bir kavuşum var akşam saatlerinde. Burada 12. evinizde daha çok geçmişe odaklanabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar. Kiron zaten 2018'den beri 12. evinizde biraz ruhsal olarak sizi çok zorladı, yaraladı, sıkıntı verdi. Çok fazla geçmişe odaklanmanıza ya da kendinizde ruh sağlığınızda tatminsizlikler yaşamanıza sebep oldu. Ayın da burada kavuşum ile birlikte birazcık bu acılarınıza ya da yaşadığınız sıkıntılara odaklanabilir, geçmişe odaklanabilir. Geçmişte yaşadığınız işte yapamadıklarınız, başarısızlıklarınız belki veya yaşadığınız olumsuz konular, işte çocukluk dönemi olabilir gibi gibi, yani böyle biraz daha geçmişten gelen konular. Bunlara odaklanabilirsiniz. Tabii hani burada 12. ev olduğu için biraz şifa çalışmaları ya da o geçmişten gelen konuları temizlemek adına bir şeyler yapmakta isteyebilirsiniz. Evet, 27 Ocak Cuma günü. Evet, Merkür ile Kiron arasında bir kare açı var. İletişimde, anlaşmalarda, alınacak kararlarda, verilecek sözlerde, trafikte dikkat etmeniz gereken bir haftayı gösteriyor. Özellikle yani yaptığınız bir davranış, bir konuşma, bir yazılı anlaşma gibi. Burada daha sonra hani pişman olmamak adına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Veya işte burada beklediğiniz bir haber sizin istediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Yani uzun vadeli bir anlaşma, bir ticaret konusu, bir eğitim konusu. Belki işte sizin işte evlilik, boşanma gibi konu olabilir veya akademik kariyerinizle ilgili bir konu olabilir. Bununla ilgili olaylar istediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Biraz sizde sıkıntıya, huzursuzluğa sebep olabilir veya beklediğiniz olaylar Yani gecikmeler olabilir, sorunlar olabilir gibi, bir türlü anlaşma olmayabilir veya olur, o anlaşmada bazı hatalar olabilir, sorunlar çıkabilir gibi birazcık hani dikkat etmeniz gereken bir günü gösteriyor. Venüs Balık burcuna geçiş yapacak bu hafta 27 Ocak Cuma günü 20 Şubat'a kadar da Balık burcunda ilerleyecek. Şimdi Venüs Balık burcunun yücelim yöneticisidir. İyicil etkileri olan bir gezegendir Venüs. Ve burada Balık burcunda ilerlerken bazı fırsatlar karşımıza çıkarabilir. İkili ilişkilerde fedakarlık, yardım etme duyguları yükselebilir. Sınır çizmekte zorlanma durumları olabilir. Aşkta, sevgide, ikili ilişkilerde karşı tarafı idealize etme, hayalperest yaklaşımlar, gerçekleri görmekte zorlanma gibi durumlar olabilir. Sanatsal alanlarda hayal gücünüzü çok daha etkin kullanabilirsiniz. Maddiyattan ziyade daha çok ruhsal konulara yaklaşımlar olabilir. Burada Venüs sizin 11. evinizde ilerleyecek. Birazcık daha arkadaşlarınızdan, sosyal çevrenizden bir takım yardımlar, fırsatlar karşınıza çıkabilir. Veya kariyerinizden gelecek paralarla ilgili bazı fırsatlar elde edebilirsiniz. Veya internet üzerinden bir iş yapıyorsanız bu işle ilgili müşteri artışı olabilir, para kazancı olabilir, iş artışı olabilir gibi bazı internetten fırsatlar elde edebilirsiniz. Yani yardımlar gelebilir çevrenizden gibi, arkadaşlarınızın desteklerini görebilirsiniz gibi. Gelecek hedefleriniz, gelecek planlarınızla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Venüs zaten sizin hangi evinizden geliyor? 6. evinizin yöneticisi. Birazcık daha burada işle ilgili veya günlük hayatınızla ilgili planladığınız gelecek hedefleriniz varsa bunlarla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Yöneticiye baktığımız zaman yönetici Jüpiter nerede? 12. evinizde. Birazcık daha bu konular gizli kapaklı işler olabilir. Yani belki belli bir süre kimseyle paylaşmak istemediğiniz gelecek hedefleriniz olabilir. Veya arkadaşlarınızla işte internet üzerinden yaptığınız bilinçaltı çalışmaları ya da kendiniz bireysel olarak yaptığınız şifa çalışmaları, bilinçaltı çalışmaları gibi ruhsal konularla, psikolojiyle ilgili çalışmalarınız olabilir bu süreçte. Evet, ancak yine de tabii ki Venüs'te, Jüpiter'de iyicil gezegenler, ancak burada 12. eve gittiği için bu dönem internet üzerinde tanıştığınız insanlara da dikkat etmenizde fayda var. Evet, 28 Ocak Cumartesi günü sadece internet değil, tabii sosyal çevrenizde de aynı şekilde. 28 Ocak Cumartesi Evet, Ay Boğa burcuna geçiş yapacak gece yarısı cumartesi ve pazar günü Boğa burcunda ilerleyecek. Boğa burcunun özellikleri zaten boğalar siz biliyorsunuz kendi karakteriniz. Burada biraz daha o duygularınız daha da yükselecek. Kendinizi güvende hissetmek zaten sizin için çok önemli. Burada bu duygularınız daha da yükselebilir. Maddi konularla ilgilenebilirsiniz. Yeme içme, keyif yapma duygularınız daha da yükselebilir. Bu iki gün, 2,5 gün boyunca biraz kendinize odaklı olabilirsiniz. Çünkü birinci evinizde ilerleyecek kendi kişisel gelişiminiz, görünümünüz, bakımınız, onun haricinde hayata bakış açınız, duruşunuz, kimliğiniz, sağlığınız, birazcık daha bu konulara odaklı olabilirsiniz bu iki gün. Onun haricinde yöneticisi nerede? 11. evinizde. Yani biraz daha işte arkadaşlarınızla sosyal grupların içine, arkadaşlarınızla olmak, sosyal gruplar içine girmek veya belki işte dediğim gibi ortak yaptığınız bir takım organizasyonlar, çalışmalar varsa bunlarla ilgilenmek veya işte internet üzerinden yaptığınız işler varsa bunlara odaklanmak, gelecek hedefleriniz, gelecek hayalleriniz, bunlarla ilgili proje üretmek ya da bunlarla ilgilenmek gibi durumlarınız olabilir. Evet, 29 Ocak Pazar gününe geldiğimiz zaman, evet, Güneş'in ay düğümlerine bir T karesi var. Burada özellikle nedir? Siz 1-7 aksında ciddi hani sıkıntılar yaşadınız. Özellikle 2022'nin başından bugüne kadar, özellikle de hani Güney Ay düğümü 7. evinizde olduğu için eşinizle veya evliliğinizde veya evlilikle ilgili konularda, ortaklığınızda, ortaklıkla ilgili konularda veya ortağınızla ikili ilişkilerinizde ciddi sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Veya işte danışmanlıkla ilgili konular olmuş olabilir hayatınızda. Bunlarla ilgili biraz kendinizle ve karşı tarafla yaşadığınız sorunlar veya evliliğinizde, ortaklığınızda yaşadığınız sorunlar. Burada özellikle de sizin, şimdi gündeminiz nerede? 10. evinizde. Yani Güneş 10. evinizde ilerliyor bu bir ay boyunca. Kariyerinizle ilgili toplumsal statünüz sizin odak noktanız. Zaten burada bir yeni ay gerçekleşti. Sizin burada yeni bir gündeminiz açıldı, yeni bir gündem başladı. İşte buradaki odak noktanızla ilgili biraz zorlanma olabileceğini gösteriyor. Sebep de sizin 1-7 aksında yaşadığınız sorunlarınız, kendinizle ve karşı taraflı olan sorunlar nereye yansıyacak? Toplumsal statünüze, kariyerinize. Burada bir zorlanma yaşama olasılığınızın olduğunu gösteriyor. Bu yüzden de denge kurmanız gerektiğini, yani bu üçü arasında denge kurmanız gerektiğini gösteriyor gökyüzü.
Biraz daha sakin, biraz daha planlı, programlı çalışmanız gerektiğini. Evet, Venüs'ün Lilith'le bir 150 açı var. İkili ilişkilerde, aşk, sevgi, birliktelikler, maddi konularda bazı endişe, korkular yaşanabilir veya kıskançlık, entrika gibi durumlar da olabilir size karşı. Özellikle de burada nedir? Sizin az önce dediğim gibi Venüs 11. evinizde ilerliyor. Burada yapmayı planladığınız o gelecek planlarınız, kariyerinizden gelecek plan, paralar gibi gelecek hedefleriniz veya internet üzerinden yaptığınız işler, bunları yaparken birazcık burada ortaya çıkma, görünme, görünür olma veya bu işte liderlik yapma, yönetmek gibi korkularınız olabilir. Özellikle de aileyle ilgili bir takım sorunlar olabilir bu işi yaparken ya da bu alandaki konunuz neyse aileyle sorun olabilir veya aileden bir takım kıskançlıklar gibi ya da engel olmalar gibi bir takım sorunlar da olabilir. Tabii dediğim gibi sizin içsel endişeleriniz de olabilir. Evet, bu hafta bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.